Çalayım yana diye kemençemin üstünde var parmağım parmağım. Haydi varır gidelim, ırmaktır ırmağım ırmaktır.
Peki ya şey işte.
Adam bir sürük parası verir de.
Adı ne?
Tariften hiç Türk yok. Tariften hiç Türk yok.
Ama tarif söylermiş.
Bülent Sarı'yla bizim işimiz olmaz dayı.
Ya.
Mehmet.
How are you baby?
How are you?
Baby, baby.
İyi ya yalan şimdi ya.
How are you?
Ne var yok, ne var yok.
Ne var
Sıkıntı var mı yok, bende sıkıntı var yok.
Kim baktı kimler baktı kız bana penceresinden.
Biz de çıktım, bana bir şey var mı new, new.
Salıp söyleyeceğim de
Abi Bülent'in mi? Abi Bülent'in mi?
He.
Şenol eski bu Türkçesinden, anlaşılmaz Türkçesinden.
Yok Hasan Hasan.
Çektim çektim dinledi.
Hasan Hasan.
Kuz beni anlasana.
Son, son diyeyim ya.
La iç şunu adam gibi iç.
Tamam, son.
Gel.
Koyma beni anlasın, yıkar eski
Vallahi biraz ayıp ediyor.
Son, son.
sevdana, aga eski sevdana.
Bülent.
Biraz vallahi ayıp ediyor.
Ben dayı benim.
Alkış yok mu bana?
Son diyeyim ben, son, daha son. Sen Türkçe bilmiyor musun? Son, son. Bak, Bülent.
Biraz vallahi ayıp ediyor.
Güzel oldu.